Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videomuzda daha öncesinde yaptığımız bir aidat takip çizelgesi vardı. Bazı arkadaşlar buraya yorumlar belirtti. İşte bu kadar daire olsa böyle olsa böyle olsa falan diye. Ee, ben de dedim niye olmasın. Şimdi bu çizelgenin bir gelişmişini yaptım. Öyle. Henüz basit, içi boş. Ee, şurada bilgi bölümü var. İşte site, Akasya. E, site mesela e, Balıkhane diyelim. Atıyorum ismini. Bina Papatya olsun. Mesela Çelen olsun. E, ne olsun? Süslü apartmanı. Daire bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Artık nasıl özetlersiniz? Ben kendim böyle bir daire tipi yarattım. Şimdi e, burada veriler işleyeceğim. Burada işte ad soyad, burada siteler, burada işte binalar şeklinde. Ben rakamları yazdığımda buradaki sitelere dolacak. Nasıl dolacak? Mesela şöyle yapalım. Tarih sıfır bir sıfır on bir olsun iki bin yirmi iki. Ahmet dediğimde olmuyor. Çünkü buraya isim açmanız lazım. Hani bu dairelerin anlamına gelen kişileri açmanız lazım. Ahmet, bu Ahmet Dursun mesela. Mehmet Dursun, Fatih Dursun, e, Cenk Dursun. Öyle öyle gitsin. Tamam, şimdilik bunlar olsun. Bunların hepsi Akasya Apartmanı'nda, Papatya Dairesi'nde olsun. Burada da işte e, Çelen sitesinde, Süslü Apartmanı'nda, daire üçte, ikide veya Mehmet Savaş otursun. Önemli değil bunlar da. Bu sizin bilgileriniz için. Ben burada gelip şimdi ah, neydi? Mehmet Dursun yazıyorum. Burada bunları otomatik de yapabilirim ama siz en azından bir kere belirttiğinizde şöyle Akasya'yı da seçelim. Şuradan e, Papatya'yı da seçeyim. Daire bir diyeyim. Mesela dönem e, bu o bir Kasım'da ödediği Kasım olsun. Şurada dönemler var. Ocak, Şubat, Mart diye. Ne kadar ödedi? beş yüz elli T L aidatı olsun. İşte Kasım iki bin yirmi iki aidat diyelim. Ben bunu yazdığımda buradaki şu bilgiyi başa alayım. Şu rapora düşmesini istiyorsam buraya yazmam gereken şey bina apartman diyor. Şuradaki. Mehmet'e biz hangi binayı vermiştik? Şuradan bakalım. Papatya bina daire iki. Gördüğünüz gibi. Şuraya geldim. Papatya yazdım. Buraya da daire bir yazdım. Daire iki pardon. Bakıyorum tekrardan. Papatya daire bir.
Kasım ayına gelmesi gereken tutar neden gelmedi ona bakalım. Normalde buraya gelinen beş yüz T L'nin buraya düşmesi lazım. Bakalım. beş yüz elli. Şöyle yapayım. Şuradaki şeyi de kaldırayım, korumayı. Şöyle de ortalayalım. Bakalım yukarı. beş yüz elli T L. bir on bir iki bin yirmi ikideki tarihe girdim. Şuraya iki bin yirmi iki yazıyorum. bir on bir otuz on bir iki bin yirmi iki Papatya daire bir. Neden algılamıyor? Hemen kontrol edelim. D ikiden pardon B altıdan D'ye bakıyor. C altıdan E'ye bakıyor. Bakalım verilerimize. D'de papatyayı arıyor. E'de de C altıyı arıyor. bir numara. Şunu şöyle yapalım. Daire bir. Burada büyüktür eşit D bir eşit D iki diyor ve D üçte B altıya bakıyor. E üçte de C altıya bakıyor. Çok E topluyor. Pardon. E, formülsel bir hata. Şimdi şurada e, dolar D diyor. D değişecek. D sabit kalamaz. Şuradaki dolar D'yi kaldırdım. Şuradaki dolar D'yi de kaldırdım. Şu anda olmuş olması lazım. Şöyle yaparsam. Evet, beş yüz elli T L'miz geldi. Hatta şöyle yapalım. Nerede o görünüm? Ee, giriş, koşullu biçimlendirme eşittir sıfırlar. Şöyle görünsün. Boş görünsün. Şimdi buradaki D altı altıyı değiştirelim şuradan da. O altı altıyı değiştirelim. Pardon. Şuradaki D altının altısını, O altının altısını değiştirdim. Şöyle kopyaladım. Aynı aşağı sürüklüyorum.
Şöyle ayarladım. Şimdi Papatya, e, işte bu sitenin adı ne olsun? Neydi? Akasya sitesi. İşte rapora geldik. Şuradaki Akasya site aidat takibi Papatya apartmanı daire bir. beş yüz elli T L ödedi. Mesela oldu da bu arkadaş Ekim'de de ödedi. sıfır bir on iki bin yirmi iki Mehmet Dursun Akasya Papatya daire bir. Bu da Ekim olsun beş yüz. Bu da Ekim iki bin yirmi iki aidat. Bu şekilde baktığımızda bakın Ekim'de de beş yüz T L'sini ödedi. Şimdi burada size şöyle bir güzellik yapacağım. Bunu birlikte göstereyim dedim. Şimdi bu bilgilere girdiğiniz şahısların şeylerini otomatik oraya getirsin istiyorum. Ne yapacağım peki ben bunu? Şu E'yi keseceğim. Şuradan tabii bölümü açayım. Bu E'yi kestim. B'nin önüne aldım. Gördüğünüz gibi. Hop, şu yapıyı da hemen düzelteyim. Ortalı olsun. Şimdi şunu da ortalı alalım. Bu bağımsız. Şimdi Mehmet Dursun yazdığınızda oraya otomatik gelsin istiyorum şu veriler. Mesela buraya. Buraya diyeceğim ki düşey ara Mehmet Dursun. Şöyle de eşitledim. Ee, B'den sabit olacak. üç, dört, beş değişecek. Mehmet Dursun dedim. Tablo dizisini söylüyorum. Şu bilgiye geldim. Şuradan şöyle aşağı doğru gidiyorum. Kaç bin tane yer ayarladım. Biri demiş ki beş yüz tane, biri demiş işte seksen kişiye de dedi. Biri demiş ki şey yaptım. Ben de bin tanelik yer ayarladım. Şöyle B, E diyelim. bin ikiyi de seçtim. Benden sütun istiyor. İkinci sütundaki veriyi getir dedim. Yani bu şu. Akasya'yı otomatik getirdi gördüğünüz gibi. Yani bu diyor ki ben diyor Mehmet'e baktım diyor. Mehmet Dursun buradaysa diyor ikinci sütunda bu vardır diyor. Mehmet bir, iki, üç, dört şeklinde. Şimdi ben bu veriyi buradan aşağı formülleri kopyalayayım. Şöyle. Böyle yapsam ne olur acaba? Bir deneyeyim. Yani böyle yapayım ama böyle abartı olur. Böyle yapmayayım o yüzden. Şöyle dursun. Ben şunu böyle yüze kadar kopyalayayım. Siz sonra istediğinizde arttırın. Yani aşağı doğru uzatın. Böyle hatta alın size yüz elliye kadar kopyaladım. Başına da şöyle eğer hata ise pardon eğer hata ise eşittir boş diye ayarladım. Bunu da yine aşağı atayım. Kaç demiştik? yüz elli.
Size lazım oldukça sizi aşağı öte götürürsünüz. Şimdi ben şimdi bu formülün aynısını yan tarafa uygulayacağım. Yani şunu kopyaladım, şuraya attım. Ama burada ben istediğim şey üçü getirsin bana. Ama burayı kopyaladım, buraya attım. Benim burada istediğim şey de dördü getirsin. Gördüğünüz gibi Mehmet'e gidelim şuradan. Bilgiye Mehmet daire iki diyelim. Şöyle yapalım. üçten daha güzel görünür. Şöyle ayarladım. Ortalayayım. Şimdi benim burada yaptığım şey, bunları ayarladık. Yani sizin aslında burada sadece doldurmanız gereken üç yer var. Şimdi şöyle, hatta bu doldurulmaması gereken yerleri şöyle biraz koyuya boyayayım. Nasıl fikir? Bence böyle gayet iyi fikir. Şimdi şu üçünü kopyaladım. Ve aşağı doğru yine yüz elliye kadar sürükleyeyim ben. yüz elli yeterlidir diye. yüz elliden sonrasını arttırırsınız. Şimdi benim yapmam gereken işte bu ayın dolduruyorum. yirmi altı on bir iki bin yirmi iki Ahmet Dursun. Hop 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 ödedi. Ne ödedi? Kasım. Ne kadar ödedi? Bunu iki yedi yüz elli T L olsun. Kasım iki bin yirmi iki aidat. İşte nasıl yazarsanız, buraya ne isterseniz, raporun açıklamanın bir önemi yok. Buraya da geldim. Papatya dedim. Daire iki dedim. Bakın hemen geldi. Daire iki ve daire bir. Çünkü burada daire ha, Mehmet Ahmet Dursun daire birde, Mehmet Dursun daire ikide. Bu şekilde yaptım. Bakın buraya bütün rakamlar geliyor. Şimdi ben şöyle bir şey yaptım sizin için. Birden fazla şeyde çalışan da olabilir. Bir elliden fazla daire olan da olabilir. Ben elliye kadar koydum. Siz bunu arttırabilirsiniz. Formüller içinde zaten. Aşağı doğru çektiğinizde artar. Şimdi bu akasya olsun dedim ama şuradan aşağıya sileyim. Sizin için daha iyi göstereyim. Şöyle. Şöyle yapayım. Hemen aşağıda sil. Şöyle yapayım. Yine. Şöyle sildim. Şimdi buradan aşağısı tertemiz. Şimdi ben bu elli taneyi akasya için yaptım ama siz eğer isterseniz burayı arttırabilirsiniz. Şöyle yapayım. altmış bire mesela kopyaladım. Buradan işte değiştirin. Hatta burada şey yapalım. Böyle ee, nerede o? Şunu sil, al, şuraya kopyala. Şu ikiyi kapatıyorum. Buraya da binanın adı Akasya yapalım. Daha mantıklı olur. Daha ayrılması kolay olur. Böyle bu kalanı da şöyle yapalım. Bu Akasya'yı da şuradan alsın. Şöyle eşittir. Hop.
Şu, e, A dört, A değil, dört, A sabit, dört değil. A dört yaptıktan sonra şöyle bunu da sileyim. Da yapayım. Şöyle. Heh. Böyle yapalım. Mesela ben bu akasyayı çelen de yapabilirim gibi. Oradaki akasya. Hatta buraya da buradan sorgu koyalım. Artı diyelim şuraya. Veriye git. Verideki siteye bak. Şöyle e, şuradaki on bin yedi yüzü de alayım. C üç, C on bin. Buraya bak. Eşittir şuysa diyelim. A dört ise. Böyle de yapayım. Bunu da kapattım. Ya da bunu, bunu, bunu bir de böyle arttırırsam daha makul olur. Şöyle. Heh. Böyle yapalım. Buraya da site diyelim. Eşittir diyelim. A dört yapalım. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle kopyalayayım. Şöyle yapayım. Ee, Ocak'taki nerede? A dört. A dört değil de e, C pardon B altı yapalım. Heh, şöyle yaptım. B'nin B sabit olacak. altı değişken olacak. Şöyle kopyaladım. Şuraya da getirdim. Sizin için böyle bir şey yaptım. Şimdi şuradan aşağıya tekrar siliyorum. Da sileyim. Hop. Tamam. Şimdi tertemiz. Burayı da ayarladığıma göre buraların toplamı geliyor mu bakayım. Şuradaki E'yi sileyim. Dolarını. E doları da sileyim. Bunu kopyalayayım şöyle. Hop tertemiz. bin üç yüz lira, bin sekiz yüz lira geldi hepsi. Şunun da e, neydi onun adı? Simgesini ondalıklı yapayım.
Şuradan da bir boşluğu atayım. Belirteç boşluğu atayım. Şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken tek şey işte bir önce bilgiyi bir kere doldurmak. Mehmet Dursun kimdir? Akasya, Papatya, Daire iki. Burada başka bir isim olamaz. İmkansız yani. E buraya da geldik. Burada işte dolduruyoruz. İşte yirmi altı on bir iki bin yirmi iki Cenk Dursun dedik. Otomatik geldi. Buna ne dedik? Eylül'ü yeni ödedi bu. Buna bin lira. Faizli gecikme aldık. Örnek. Yani şu an atıyorum kendimce. Buraya da geldik. Papatya dört müydü o? dört dedik. Bakın otomatik geldi. Şöyle yapayım. Nerede hepsi otomatik şey olsun. Bakın otomatik bin lirası da geldi. Bu şekilde siz bu veriye istediğiniz kadar böyle aşağı sınırsıza kadar gidiyor bu. Siz bu verideki tarihi, bu şeyi ve bu bölümleri istediğiniz sürece otomatikmen gelecek. Bilgiye bir, bir kere verin. Mesela çelenk demiştik değil mi? Mehmet Savaş. Bir de çelengi yapalım. Ha. Şimdi ben bu raporu hazırladım. Ama bu bir tane işte Akasya bina şey Akasya sitesindeki daireler için bu. Ama siz istiyorsunuz ki birden işte üç tane dört tane sitemiz var bizim dediniz. Hemen şunu şöyle kopyaladım. Bakın aşağı şu altmışa geldim. Yani bura önemli değil de boşluk anlamında. Burayı da çelen yaptım. Çelen miydi o? Bakayım. Ee, ne yapmıştık? Veride çelen. Çelen ve süslü yaptık. Süslü de daire iki diyelim. Bakın şimdi size kolaylık. Ben burayı çelen yaptım. Burayı da süslü dedim. Şöyle süslü daire iki dedim. Şimdi bura boş duruyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ben veriye geldim. O çelende kim oturuyordu? Mehmet Savaş oturuyordu. Hemen şuraya geldim. yirmi altı on binde Mehmet Savaş oturuyor. Çelen süslü ikide Kasım bin beş yüz T L Kasım iki bin yirmi iki aidat dedim. Bakın rapora hop buraya bin beş yüz T L geldi. Çünkü bu, bu bölüm çelenle ilgili. elli tane isterseniz arttırın, isterseniz mesela şöyle tutun silin. Önemli değil yani. Sayıyı siz belirleyin. İsterseniz bunu e, bina bina bile ayırtabilirsiniz. Mesela çelende ama sadece süslü binası olsun diye burayı sadece süslü doldurursunuz. Şu on iki tane mi geliyor mesela? Kalanını silersiniz. Bunu kopyalar bir tane daha çelen yaparsınız. Hani rapor yuvarlak. Siz nasıl isterseniz o şekilde çeviriyor. Ee, burada da tarih var. Bunu göstereyim. iki bin yirmi üç yaptığınızda bütün tarihler iki bin yirmi üç oluyor. Gördüğünüz gibi hepsi gitti. Çünkü iki bin yirmi üçte hiçbir veri yok. Hadi yaratalım. Mesela sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi üç Mehmet Dursun dedik. E, ne dedik? Bu Şubat oluyor. Şubat. E, zam geldi. beş yüz elli idi. yedi yüz oldu. E, Şubat iki bin yirmi üç aidat dedik. Şöyle yapayım.
Bunu yaptığımda mesela hop bakalım şuradan Mehmet Dursun, bakın Şubat'ta iki bin yirmi üç aidat oldu. Çünkü bu iki bin yirmi üç oldu. Hatta şuraya şey koyalım. Rapor başlığı. Rapor başlığı. Yani bunu sileyim şuradan. Şuraya e, şu tarihi verelim. D bir. iki bin yirmi üç Akasya Site aidat. Mesela az önce iki bin yirmi ikiydi. Bakın hop. Pardon, iki yüz yirmi iki yazdım. iki bin yirmi iki hop otomatik geliyor. Hani raporu alma hızınız da artıyor. Mesela patronunuz geldi iki bin yirmi üçte ne olmuş dedi, hop çıkarırsınız. iki bin yirmi ikide ne oldu, hop gelir. Yani tek yapmanız gereken doğru veri işlemek, isim, tarih, Şubat, rakam, işte açıklama önemli değil. Ya bu dönem de önemli değil. Bunlar sizin ayırt etmeniz için. Yarın bir gün şuradan ayırt etmek istediğinizde Mehmet Dursun işte Ekim ayında ne yapmış dediğinizde bulmak kolay olur diye. Burada işte bütün detaylar çıkıyor. Şimdi ben daha fazla veri işlemeyeceğim. Çünkü bu detayları kendiniz yapın diye. E, raporun şekli bu. Dediğim gibi çeleni uzatabilirsiniz ya da işte başka apartmanlar ekleyebilirsiniz. Başka daireler de ekleyebilirsiniz. Ekleyemediğiniz olursa sorun. Yani elimden geldiğince bana da fikir paylaşmış oluyorsunuz. Ben de yeni de yerine yenisini eklerim. Şimdilik bu videoda bu kadar diyeyim. Bu çizelgeyi de yine ekinde paylaşacağım. İsteyen indirsin. Şimdi bazı arkadaşlar paylaşma paylaşma şeyine düzenleme linki istiyor. Gerek yok. Ben bunu hani stok dursun diye, kaybolmasın diye. Siz o görüntülemeden sağ tıklayıp indir dediğinizde de indirebiliyorsunuz zaten. İndiremezseniz de söyleyin. Gerekirse bir transfer linki, drive linki falan da bırakırım. İyi seyirler arkadaşlar.